Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan tek sırada biten boncuklu bir model hazırladım. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini kahverenginden ve boncuğu da limon sarısından seçtim. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz ve tercih ettiğiniz renkten oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tercih her zaman sizlerin. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı. Ona göre numarasını seçebilirsiniz. Onu siz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve tığlamayı da 3 tane zincir çekerek yarım sık iğne işlemiyle oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Yine hem kolay hem hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip ve yaparsınız. Şöyle hemen devam edeceğim. Başlarken ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek trabzanı oluşturup devam ettim. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve yine aynı işlemle devam edeceğim. 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 2 tane trabzan oluşturduktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Şunu önceden hazırlamıştım. Yeniden bakmak istiyorum arkadaşlar. Şunu sökeceğim. İkili trabzan yapmışım. Üçlü trabzan yaptım diye hatırlıyorum. İkili trabzan yapmışım. Ve iki zincir bir kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. İkişer çekerek ikili trabzan yaptım. İkili trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. Hemen ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte 2 tane zincir ve bir kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. 2 ve 2 çekerek yine ikili trabzan yaptım. Şimdi 9 tane zincir çekiyorum. Ve 9 tane zincir oluşturduktan sonra modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle şu ortada kalacak şekilde hemen yanındaki ikili trabzan tepesinden giriş yapıyorum. Ve 9 tane zinciri yarım sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Burada bağlayamadım. Yeniden giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra kapattım ve modeli ön yüze çeviriyorum. Bu oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle.
Kapattıktan sonra şimdi boncukla devam edeceğim. Bir boncuk kapatıyorum öncelikle. Ve boncuk önde kalacak şekilde yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Yeniden bir boncuk ve yine boncuk önde kalacak şekilde yeniden yuvaya giriş yapıyorum sık iğne işlemiyle. Aynı işlemle 7 tane boncuk kapatacağız ve sık iğne ile bağlayacağız yuvaya. Bir boncuk kapatıyorum. Boncuklar önde kalacak şekilde yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. 2, 4 ve 6 oldu. 7 tane boncuk işlemi yapıyoruz. Ve bu 7. 7 taneyi tamamladıktan sonra şimdi ikili trabzan yanından giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapatıyorum. Ara geçişte 2 tane zincir, bir kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. 2 ve 2 çekerek kapattım. İkili trabzan yaptım. 2 tane ard arda ikili trabzan yapıyorum öncelikle. Şöyle ikincisini de yaptıktan sonra tekrardan 2 tane zincir, bir kez doladım ve yine sıradakine giriş yapıyorum. Şunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Ve şimdi buraya 5 tane zincir çekerek pırpır yapacağım. Ve 5 hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 2 zincir ara geçişte ve bir kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum. İşlem aynı, ikili trabzan yaptım. Şimdi 9 tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Ve 9. Modeli ters çeviriyorum. Hemen yine pırpır ortada kalacak şekilde şöyle yanındaki trabzanın tepesinden giriş yaptım. İpimi aldım, çektim ve kapattım. Modeli ön yüze aldım. Yuvaya giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim ve kapattım. Şimdi boncukla devam edeceğim. Bir boncuk, yine boncuk önde kalacak şekilde yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir boncuk kapatıyorum ve yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Bir boncuk kapatıyorum. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine 7 tane boncuk kapatacağız. Bugünkü modelimiz de bu şekilde devam ediyor. Şunu da 2, 4, 6 oldu ve bu sonuncu boncuk olacak. Ve 7 oldu. Ardından ikili trabzan yanından giriş yapıyorum. Ve 1, 2 zincir, hemen sıradakine giriş yapıyorum. Bir kez doladıktan sonra ikili trabzan yaptım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şöyle düzeltmek istiyorum. Tüm modellerde olduğu gibi benim tavsiyem tersten ve nemli bir bezle ütülemenizdir arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve yine farklı ve çıtı pıtı bir model oldu. Eminim bu modeli de seveceksiniz ve beğeneceksiniz arkadaşlar. Birçok modelimi diğer arkadaşlarımız yapıyorlar ve sizler çok beğendiniz. Eminim bu modeli de beğeneceksiniz. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Ve düz yazmaya da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine sevdiğiniz ve tercih ettiğiniz renkten yapabilirsiniz. Bir de şu şekilde göstermek istiyorum. Yine şahane bir model oldu. Evet arkadaşlar, kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.